Herkese merhaba. Yine bir hisse senedimizi temel, teknik, grafik, bilanço ve takas, hatta yabancı takas açısından incelemesini yapacağız. Yine eğitim tadında, yine dop dolu, yine bilgi dolu bir videoyla karşınızdayız. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Kredi derecelendirme kuruluşlarından üst üste ülkemizle ilgili olumlu haberler gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz cuma günü programında olmamasına rağmen ve geçmişte Türkiye'nin notunu en fazla kıran kredi derecelendirme kuruluşlarından biri olan Standard Poor's, Türkiye'nin kredi notunu görünümünü durağından pozitife çevirdi. Tabii bu durum borsa açısından yabancı takas oranları, yabancıların takasında en fazla sakladığı hisselere gözümüzü, objektiflerimizi çevirmemize neden oluyor. Geçtiğimiz haftaların en önemli ekonomi olaylarından biri de Merkez Bankamızın faiz artırması kararıydı. Faiz 500 baz puan artırılarak politika faizi 40'a çıkarıldı. Ekonomistler önümüzdeki aylarda da Merkez Bankası'ndan faiz artırımı bekliyor. Böyle bir ortamda faiz artırım sürecinden pozitif etkilenecek sektörler, paradan para kazanan sektörler olacağına göre bankacılık, factoring ve sigorta şirketlerinin önümüzdeki süreçte bu faiz artırımından pozitif etkilenen sektörler olacağı düşünülüyor. Bu videomuzda faiz artırım sürecinden en fazla pozitif etkilenen sektörlerden, factoring sektöründen, yabancı takas oranı en fazla hisselerden, yani Citibank'ın takasında en fazla yer alan factoring şirketlerinden Ulufa'yı inceleyeceğiz. Zaman kaybetmeden başlayalım. Bu videonun eğitim tadında bir video olacağını da söylemiştik. Neden faiz artırım sürecinde factoring hisseleri pozitif etkileniyor? Factoring hisselerine kısaca yasal tefeci diyebiliriz arkadaşlar. Faiz artırım sürecinde firmalar kredi bulamadıkları için, kredi bulmakta zorluk çektikleri için bu factoring şirketlerinin daha fazla kapısını çalmak zorunda kalıyor ve dolayısıyla bu factoring şirketleri de bu süreçte faiz artırım süreçlerinde karı adeta patlatıyorlar. Bu sebepten dolayı da faiz artırım süreçlerinde factoring hisseleri pozitif etkileniyor.
Ulufa hissesinin grafik incelemesini yaptığımızda hissenin 100 günlük hareketli ortalamasına en son yakınsadığını ve geçtiğimiz cuma günü oradan dipten tepki vererek 50 günlük hareketli ortalamasını yukarı kırdığını, 21 günlük hareketli ortalamasında yukarı yönlü geçmek üzere olduğunu görüyoruz. Daha önce 21 günlük hareketli ortalaması üzerinde seyrettiğini, şu şekilde yükselişler ve akabinde düşüşler, yükselişler ve düşüşler şeklinde dalgalanan bir grafikte hisse senedinin yoluna devam ettiğini görüyoruz. En son yine şurada 12 lira 50 kuruştan bir düşüş yaşamış. 10 lira 30 kuruşu gördükten sonra Cuma günü 11 liraya kadar bir tepki vermiş. Bu tepkinin yukarı yönlü devam etmesi teknik açıdan beklenir. Hisse senedinin dirençleri 12 lirada bir direnci var. Ondan sonra burayı kırabilirse 12,5, 12,500 ve en sonda 13 lirada 13,39 kuruşta dirençleri var.
Hisse senedinin detaylarına baktığımızda ise yıllık bazda yatırımcısına %118 kazandırdığını, günlük bazda cuma günü %5'lik bir yukarı kapanış yaptığını, aylık bazda %5, bir aylıkta 6 aylıkta %90 kazandırdığını, yani totalde yıllık bazda aslında çok da fazla yatırımcısına kazandırmadığını görüyoruz. Ödenmiş sermayesinin 133 milyon olduğunu, yani 200 milyondan aşağı olduğu için borsacı dedenin de kulaklarını çınlatalım burada. 200 milyondan aşağı olduğu için bu da yine düşük sermayeli bir hisse sayılıyor. Senet sayısı 62 milyon, açıklığı %46 ve net karı 330 milyon, yani ödenmiş sermayesinin iki katı bir kar post etmiş bir hisse senediyle karşı karşıyayız.
Hisse senedinin takas analizine baktığımız zaman Citibank'ın factoring şirketleri içerisinde en fazla Ulufa'yı ukdesinde tuttuğunu görüyoruz. Öte yandan yine takas analizi yaptığımızda günlük bazda hisse senedinin Phillip Capital, QNB gibi yabancı hisselerin en fazla günlük bazda aldığını, haftalık bazda yine Phillip Capital'ın aldığını, aylık bazda yine hisseyi Garanti'nin ve Phillip Capital'ın en fazla, 3 aylık bazda yine hisseyi Phillip Capital'ın yatırım fonlarının aldığını, 6 aylık bazda yine yatırım fonları ve Phillip Capital gibi yatırım kuruluşlarının aldığını görüyoruz. Öte yandan fon pozisyonuna baktığımızda ise 4 tane yatırım fonunun bu hisse senedini ukdesinde taşıdığını, yatırım fonlarının da bu hisse senedini de pozisyonlanıyor olması hisse senedinin temel rasyolar açısından sağlam bir hisse senedi olduğu anlamına geliyor.
Hisse senedini karlılık oranıyla sektörüyle kıyasladığımız zaman burada sektörünün nasıl yukarı yönlü karlılığını artırdığını görüyoruz. Burada mesela 2022 yılı 6. ayında daha önce yatay süreç, yani 2017'den itibaren bir yatay süreç varken burada 2022 yılı 6. aydan itibaren yukarı yönlü sektörün karını artırdığını görüyoruz. Tabii ki bunun sebebi nedir? Bunun sebebi 2017'den bu yana ülkemizde bir faiz artırım süreci yaşanmamış. Hep faiz indirim süreci yaşanmış. Faiz artırım süreci 2022 yılı 6. ayından itibaren yukarı yönlü hareketi sağlamış factoring hisselerinde. Baktığımız zaman brüt kar marjında da, FAVÖK marjında da, çeyreklik bazda yine FAVÖK marjında bakın şu hisse başı karda nasıl artırdığını görüyoruz. Hem factoringlerin hem de Ulufa'nın karını artırdığını
görüyoruz. Senedini diğer factoring hisseleriyle karşılaştırdığımız zaman 3.9 FK ile en ucuz factoring hissesi olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri defter değerine baktığımız ise Kartfa'nın en uygun piyasa değeri defter değeri rasyosuna, daha sonra Ulufa'nın ikinci en uygun piyasa değeri defter değeri değerinde olduğunu görüyoruz. Hisse senedimizin bilançosunu incelediğimiz zaman 3 aylık net satışlarını şu şekilde düzenli olarak artırdığını görüyorsunuz ve en fazla 9. aylıkta karı patlattığını görüyoruz ve en fazla dikkat ettiğimiz, bizim en fazla dikkat ettiğimiz 3 aylık net esas faaliyet karının, bakın şurada 2012'de 2009'da ne kadar düşük karlar açıklarken özellikle 2022 6 9. aydan itibaren yükselen bir grafik görüyoruz ve en son 2023 9. ayda en fazla esas faaliyet karı açıkladığını görüyoruz. Tabii ki bu düzenli artışın sebebinin factoring hisselerinin faiz artırış sürecinden pozitif etkilenmeleri olduğunu videonun başından beri ifade etmeye çalışıyoruz.
Bu videomuzda bir factoring hissemizin Ulufa'nın temel, teknik, grafik, takas, bilanço analizini yapmaya çalıştık. En fazla dikkatimizi celbeden noktanın buradaki 100 günlük hareketli ortalamasına grafik anlamda değip ondan sonra yukarı yönlü hareket etmesi, cuma günkü kapanışında hareket etmesi olduğunu ifade ettik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle herkese bol kazançlar diliyoruz.